Her senenin geleneksel Güz Ortası Bayramı kutluyoruz. Güz Ortası Bayramı özlem ve hasretle ilgili ve bununla ilgili bir Türkçe şiiri paylaşmak istiyorum. Nazım Hikmet'in şiiri. Yarısı buradaysa kalbimin, yarısı Çin'dedir doktor. Sarı nehre doğru akan ordunun içindedir.
Aklıma bir Çin şiiri geldi ve bu Çin şiiri Çin'in Tang Hanedanı döneminde çok meşhur bir şair Liu Yuxi tarafından yapıldı. Şimdi size bu şiiri paylaşıyorum. 天将今夜月，一遍喜还迎。暑退九霄静，秋成万景清。Sizin onu anlama da söylüyorum. Gök bu gece ayı yolladı. Dünyayı baştan aşağı yıkadı. Sıcak çekildi, dokuz kat gökyüzü berrak, sonbahar duru, her manzara tertemiz.
O zaman hepinize iyi bayramlar dileriz.